Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada ben bunu dördüncü kez çekiyorum çünkü 10 saniyeden fazla durdurulunca galiba kayıt durduruluyor. Ben de delirdim en son tam iyi olmuşken direkt durdurdum. Allah sinir oldum kayıtı. Daha bitmedi. Abone olup like atmayı unutmayın. Bak emek yapıyorum lütfen. Abone olun, like atın, yanınızı tuşa atın, paylaşın. Bu kadar basit ya. Ya bu kadar ya. Allah Allah. Abone olmuyorsunuz. Bak ne kadar zamanımız var. Böyle bir şey yok. Bebek. Yaramaz bebekleri Gojo kaçırıyor. Evet bu. Hadi. Ben geçerim. Burada arkadaşlar böyle koymak zorundayım yoksa şey oluyor. O dediğim oluyor, kayıt durduruluyor ve sinir oluyor. Yani. Çocuklar şimdi kopya nedir? Nasıl çekilir? Çekme yöntemleri nedir? Onu konuşacağız. Evet Pan Önder sen gel. Tamam öğretmenim. Evet. Isnowx. Eymen. Şunu söylüyorum. Evet. Kopya çekme yönteminde ilk dua bilmeniz lazım bir tane. Son dua sayfası. Bunu okumanız lazım. Bunu ezbere bilmeniz lazım. Ezbere bilirsiniz bu kopyayı çekmede ustalaşırsınız. Niye? Çünkü kopya Arapça olacak. Evet, Arapça biliyorsunuz, dua da bilmeniz lazım. Dua bilirseniz bu kopyayı çekersiniz. Lan çocuk duayla, iyi duayla kötülük yapıyor. Ne biçim bu? Hocam ya. Doğru ama. Evet şimdi. Dediklerimi tekrarlayın yapacağımı. İşte sonra bir kağıt alacaksınız ve oraya Arapça kopyaları yapacaksınız. Tabi telefondan araştırın ve yazın. Ve sonrasındaysa da kağıda yazın. Öğretmen sen ne yapıyorsun kopyamı çekiyorsun deyince şu dersiniz. Hocam ben o kağıtta bu Arapça dua yaptım. O da okuyorum ben diye. İşte kopyanızı çekebilirsiniz. Diyecek bir şey bulamadım. Geçtin. Hadi geç. Lan çocuk nereye gitti? Buradayım hocam ya. Oyunun bug'ı oldu da. He pardon. Evet şimdi çocuklar. Şimdi dersimiz matematik. Ya of hiç sevmem. Matematik değil. Ölüm ders. Oo. Oo. Oo.
Oh. Hey, sen kimsin? Kardeşliğime bulaşma. Oğlum, şöyle bir vursam veya bir üflesem öleceksin ha, bak şimdi. Bak bak. Hop. Direkt uçuyorsun ya. <coughs> 1 kilo filansın, bir bir. Yani sizi özel bir yere götüreceğim. Gelişmek için. Yakında biliyorum ben koş. Ben ileriyi tahmin ettim ve şunu gördüm ki 15 yıl sonra dünyayı maalesef ki çok kötü kişiler gelecek ve onu yok etmeye çalışacak. Ama siz üçünüz, beni gönderen sizi üçünüzü Japonya'da çalıştırmamı istedi. Gelin sırada. İnşallah iyi çalıştırıyorsun. Oğlum, iyi çalıştırmasaydım getirir miydim? Allah Allah. Siz çok kahraman olacaksınız ya. Kahramanlar çok iyidir. Herkes sizi sevecek. Kafama bak. Kafamdan ayrılmayın. Önder, kafama bağlayın şunları. Bağladım. Heh. Evet, şimdi gidiyoruz. Abi ya bizi yakalarlarsa? Yakalamazsalar ben Japonya'ya gidiyorum. Bay bay. Uçuyoruz. La kafam koptu. La kafam koptu. Merak etmeyin oğlum. Aynı yere gidiyor zaten kafamla. Wii. La çocuklar çarpacağız. Allah, gittiler. Evet, gittiler. Ben şimdi şöyle az çocuk öğrencileri koyacağım. Siz de devam edin. Çay kafeniz için. Arkadaşlar, bunu mecbur yapmam lazım. Yoksa ben çok kötü olurum. Arkadaşlar, videoyu durduramam. Durduramam yani. Durdurmamam lazım. Şarj, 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 şarj. Arkadaşlar, aldım. Son iki kişi koyacağım zaten. Evet, birincisi bu Garo. Dur, ikincisini koyacağım. Evet arkadaşlar, şarjım yoktu, üzgünüm. Tamam, geldi şarj. Tamam, taktım. Geldim arkadaşlar, üzgünüm. Biraz geciktim. Aşırı üzgünüm yani.
Vay canına, burası neresi? O ne lan, bebek bu? <laughs> Girme oğlum. Allah Allah. Allah Allah. O da öğrenci lan. Bak şu mızrağını tut artık ya. Saplama. Ben ne yapayım Allah Allah. Zırhımda mızrak var. Neyse. Ah. Neyse kaşı lan elimi. Kaşı. Kaşısana oğlum. Kaşısana lan. Kaşı. Heh tamam eyvallah. Sağ ol hocam. Ha dikkat edin ha. Yine saplarını maplarını şimdi aman diyeyim. Tamam. Ya ben korkmaya başladım. Burada çok güçlü ve korkunç insanlar var. Oğlum bizim neremiz korkunç he? Neremiz korkunç? La karnında ağız var. Doğru diyorsun oğlum, karnında ağız var. He doğru diyorsun la. Karnımda ağız var. Bir de şu yaratığa benziyor. Bana mı dedin? Yok yok, iki ilerindeki. Bana dedi, sen boş ver, takma kafaya. Oğlum kavga etmeyin ya. Allah Allah. Kavga çözüm mü? Değil hocam. Ya adam olun. Allah. Çocuk eğitim vereceğim ya. Vallahi karışmayın. Hadi yürü. Üf, canım acıdı ya. Ya. Şimdi çocuklar bunlara eğitim vereceğim ve size de aynı şekilde vereceğim. Oğlum bak. Hocam ben motorculardan çok sinirlendim. Turuncu senin adın ne? Benim adım Önder. Heh. Yeşilli. Bana mı dediniz? Oğlum koyu yeşil desem arkandaki olacak. Sen açık yeşilsin. Evet. Sen adın ne? Benim adım isnowx öğretmenim. Oğlum siz ne ara kırılıyorsunuz? Hocam bizim modumuz biraz bozuk da ya. Hızlı kırılıyor. Siz bizi bir silin ya. Tamam silin. Geri geliyorlar. Evet. Koyu yeşil sen. Efendim hocam. Senin adın ne? Benim adım Eymen. Oo. Şu en arkadakinin bir önünde de Eymen var ya. Dost olursunuz siz. Hocam benim bebekle dost olmam. Oğlum ne olacak ya? Alt tarafı diğerleri dalga geçer. Ben de onları yavaştan kayıt çekerim. Has işte. Ne dedin lan? Yok hocam bir şey ya. Neyse. Evet çocuklar, size test vereceğim. Evet, bir tane bot vereceğim ve onu öldürmeye çalışacağız. Ya oğlum şu dizine saplama verin de. Ya ne ne? Hocam dikkat. Adam ya. Ya şu bir saplama.
Yok bir şey görmediniz siz. Kafam. Merak etme, iyileştiririm. Lup. Vur. Vup. Tamam. E şimdi bu ampısıya vurun. Vur. Hı, hı, hı. Hı, mıçı. Bak. Puh. Hocam nasıldı? İyiydi ama öldüremedin. Ben bebeğim. Hocam daha biz bebeğiz ya. İlkokula gidiyoruz. <laughs> İlkokula gidiyorlar. Ya bu bot bile bize güldü. Gülme bir daha benimle. Nasıldı hocam? Uy, güzel güzel güzel. Sen B aldın bebek. Bebeksin diye yapamadın ama B aldın. Yine de iyi dövüştün ha. Helal lan sana, dövüş kıyağı yapacağım ha. Hocam ne dur bizi görmediniz ya. Özellikle arkamdakini. Arkamdaki deli dövüşüyor. Ne? Tamam onu sonra alırız. Evet. İsveç'e. Of. Hoppa. Nasıl da hocam? Oğlum. Lan. Adamı bayılttın. Ama öldüremedim. Ha. Öldürememen normal ya. Ama şunu bayıltıyorsun sen ha. Sen de özel geleceksin. Evet, şu seni çok öven arkadaşların dediği kişi gel. Tamam. Önder gel yani. Tamamdır hocam. Hadi bakalım vuruşunu yap. Hadi bakalım. Hı, bana güçlü birisi verin. Oo. O zaman benim bir altın verem. Ver la. Yoruchi. Lan Yoruchi'nin kollarını kopardı. Hocam nasıldın? Sen artı aldın ya. Artı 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 artı. Sana iki tane artı veriyorum. İyiydin. Ben onlara ama iyiydin. Yoruchi iyi misin? Acaba iyi olduğun bir sahne var mı şu anlık?
Sadece sen botu bot haline getirdik he. Aynı seviyedesiniz. Aynı şeylere sahipsiniz ama yani sataşma lan çocuğa. Tamam abi. Koy yeniden. Evet, şimdi ben vuruyorum. Evet. <clears throat> Bana çok güçlü bir kaslı adam verin. Evet. Bodybuilder. Ve ben de bunu çekiyorum. Evet. Jump Domain Special. Yüşting. <laughs> Oha, bebekleri öldürdün bir de. Bebekler ölmez ya.
This game is explosive. In Country Balls World Battle, you pick a country, level it up, and set out to conquer the world.
Bizim yerde bebekler biz kendi takımı tarafından ölmüyor ya.
Capture new territories, battle
Takımı tarafından öldürenler ölmüyor. Rakibi tarafından ölenler ölüyor. Güzel mantıkmış lan. Evet. Hocam, siz bu gücü nereden alıyorsunuz? Ay, güneş ve mavi gözümden. Nasıl ya? Benim mavi gözüm var. Ve bu göz bana özel bırakılan bir miras gözüm. Oha, çok iyi gözüküyor. Evet. Şimdilik zil çaldı çünkü çok uzun. Üçüncü bölümü gelecek. Üçüncü bölümde ben şu Mahoraga'ya kadar geçeceğim. Yani şu yaratığa kadar, şu çocuğun dediği yaratığa kadar ilerleyeceğim. Sonra sizi çıkartacağım. Sonra da benimle dövüşeceksiniz. Ama 5 yıl sonra. Çünkü ben eşeğim. Evet, doğru, ben bir eşeğim. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çok uzun sürdüğü için şuradan abone ol tuşuna basmayın. Hocam ama ben söyleyeyim, ben ana karakterim. He, sen ana karakterimsin. Söyle söyle. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Abone ol. Hocam, büyümüş halimi göstereyim mi? Göstersene. Bu ama benim cyborg olduğum hali gösterebilir miyim? Göster göster. Bu. Bayağı iyiymiş lan. Nereden can alıyorsun? Yaprağımdan. Güzelmiş lan. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ekmek parası kazanmaya çalışıyorum. Abone olmayı unutmayın. <coughs> Abone olun oğlum. Ben öde ekmek parası kazanmaya çalışıyorum.